Yine Advanced ve Additional kısmından bir soru. Bir fonksiyon verilmiş, h fonksiyonu f ve g'nin çarpımı olarak tanımlı. F ve g hakkında da bunların differentiable oldukları bilgisi var. Okey, bu adamlar domainleri neresi bilmiyoruz ama domainleri üzerinde tamamen differentiable adamlar. A şıkkında diyor ki f ve g pozitiflerse, yani bütün domaindeki adamlar için sadece pozitif değer alıyorlarsa, with local maxima at x eşittir a'da bir maksimum noktaları da varsa, bu ne demek? Bu arada bunları söyleyelim. A, f x büyüktür 0, g x büyüktür 0. Bir bunları biliyoruz. Local maxima bu hem f hem de g için. Local max varsa orada ya türevleri tanımlı değildir ya da türevleri sıfırdır. Ama burada differentiable functions diyor. Demek ki türevleri tanımlı. O yüzden A noktasında her ikisinin de türevleri sıfır veriyor olmalı. Aynı zamanda maxima diyor. Bir bilgi daha var yani. Bundan evvel bu x eşittir a noktasına biz gelene kadar bir artış yaşanıyor olmalı ve sonra da düşüş yaşanıyor olmalı. Yani türev öncesinde pozitif olmalı, sonrasında da negatif olmalı. Artıdan eksiye dönecekler. Öyle diyelim not olarak. And if f türevin g türev change sign at a, zaten change sign etmek zorunda yani local maximum dediğine göre. Okey, burada neyi kastettiğini ben de bilmiyorum. Zaten bunu şurada, bu bilgiyi zaten burada vermişti. Does H have a local maximum at A demiş. Güzel. H'ın local maximum olması için birinci türevini check ederiz. Sıfır mı ya da undefined mı diye bakarız. Ama burada bu ikisi de defined, çarpımları yine defined olacak. O yüzden sıfır mı diye bakacağız. Ve işte bahsettiğimiz bu artıdan eksiye geçişi yapıyor mu türevi? Ona bakacağız. Bakalım. H'ın türevi. Product rule'u yaptık. Birincinin türevi, ikinci, birinci çarpı ikincinin türevi dedik. H'ın türevi sıfır mı? Sıfır tabii. A noktasındakine bakıyorduk. Şöyle H türev A dediğimiz adam F türev A ile G A'nın, F A ile G türev A'nın çarpımı olacak ama bu zaten 0 artı 0'dan 0 geldi.
Neden? Bu adam sıfırdı, bu adam sıfırdı. Şimdi sign change'ine bakacağız yine. Burada f'in artıdan eksiye geçtiğini biliyorum türevinin. G'nin artıdan eksiye geçtiğini biliyorum ve bu adamların her zaman pozitif olduğunu, yani hiç sign'ı etkilemediklerini biliyorum. O yüzden h türevin de gerçekten artıdan eksiye geçtiğini biliyoruz. Yani böyleydi. Şu ikisi h türev için ne yazabiliriz? Şurası pozitif, burası pozitif, burası pozitifken şurası pozitif solda, burası pozitifken yine pozitif. Şuraya artı yazabiliyorum o yüzden. Şimdi A'nın sağ tarafına geçtiğimiz zaman bu negatif, burası pozitif, şurası eksili bir ifade. Yine A'nın sağ tarafına geçtiğimiz bu adam negatif, bu adam pozitif her zaman demiştik. Burası yine negatif. Yani burası da yine eksili bir ifade. Yani H has diyelim bari. Yani H'in de gerçekten burada bir local maximum varmış. Ve bunu böylece göstermiş olduk. Burada şunu yapsaydık daha kolay olurdu bu arada. Bu adamlar differentiable functions diyor sadece. Onun için birinci türevlerin olduğunu biliyorum. İkinci türev hakkında herhangi bir bilgi yok. Belki de ikinci kez türevlenemiyorlar ya da undefined ya da bir şey yani. O yüzden ikinci türevi kullanmadım. Deseydi ki twice differentiable, yani iki kez türevlenebilir. O zaman ikinci türevi alın. Hani orada ikinci türevin pozitif veya negatif olması gibi özellikleri kullanın, öyle gösterin. Yani daha klas bir gösterim olabilirdi. Ama ikinci türevin olup olmadığı hakkında burada bir bilgi yok. O yüzden bu şekilde çözmek istedim. Okay, B şıkkına bakıyorum. If the graphs of f and g have inflection points at x equal to a, x eşittir a'da inflection pointleri varsa f ve g'nin, bu artık yeni bir şey olarak sadece h bu ikisinin çarpımı olarak tanımlı. Does the graph of h have an inflection point demiş. A'da inflection point olmak zorunda mı? Değil. Bunun için çok basit hemen şöyle bir örnek verebiliriz. Artık şeyin gibi bir şeyimiz yok, kısıtlamamız yok. F ve G üzerinde illa pozitif olacaklar vesaire gibi. F'i x küp alıyorum. G'yi de x küp alıyorum. Bu her ikisinin de sıfır noktasında inflection point var. Yani ikinci türevlerine bakarsanız zaten sıfır gelecek. Ondan evvel concave down'ken sonrasında concave up olacak, değil mi? Zaten concavity change eden yer demek inflection point. Counter example'ım var yani. Bu durumda h dediğimiz adam x üzeri 6 oluyor. X üzeri 6'nın orada bir minimum noktası vardır. Inflection point yoktur.
X eşittir sıfırda but dedik. H x eşittir sıfırda onunsa bir local minimum vardır diyorsun. Burada fazlasıyla obvious bir örnek olduğu için şunları gösterme kısmını size bırakıyorum. Ama böyle bir şey yazdınız. Yazdığınız bu counter example'ın gerçekten işe yarayan bir counter example olduğunu gösterin. Bu kadar.